Sen benimle dalga mı geçiyorsun sahip? Aha trafik polisine yakalandık. Beyler şimdi yandık. Ehliyet yok bende. Kaçıyorum ben. Araba size emanet gençler. Hı? Oğlum gelmiyor lan. Nasıl alacağım ben bunu? Sahip ne yaptın? Eziyet çektiriyorsun bana. Selami yuh. Resmen uçtun oğlum. Nasıl yaptın onu ya?
Çok yavaş olmalıyım. Mutfağa ilk ben gidip tüm yemekleri yemeliyim. İyi fark etmedi hala beni. Süper ya. Hepsini yiyeceğim yemeklerin.
Bu sefer yapacağım. Çıkacağım o yukarı. Neyse ya, ben de oturan bari burada.
Gaffur, ne halt ediyorsun orada? Orası kertenkele yuvası oğlum.
Bana ne ya? Ben de burada kertenkele kardeşim ile yaşamak istiyorum. Öyle değil mi kertenkele kardeş?
Biri şu manyak kediyi buradan alsın. Yoksa pataklayacağım onu. Patak manyağı yapacağım.
Bakalım kamera kayıt almış mı? Oh be, kamera kaydetmiş, süper ya. YouTube kanalına yükleyeyim ben bunu hemen. Çocuklar neredeyse ağlayacağım. Konuşan kedileri beğenmeyenler varmış. Hadi onlara gücümüzü gösterelim. Bin beğeni gelsin bu videoya. Yoksa ben hep böyle üzgün kalacağım.
梨花香，缠着衣角掠过西。
Rümeysa, biz neden Araplar gibi giyindik? Bu tesbihi kim verdi bana, ne oluyor? Kız sana diyorum, neredeyiz biz, bir şey desene. Konuşsana Rümeysa.
Ha, ne bileyim ben.
Hey, ellerini kaldır, yoksa ateş edeceğim.
Dur dur tamam, ateş etme. Teslim oluyorum. Suçum ne benim ya?
Aha yakalayacağım seni şimdi. Kaçma bakayım, gel buraya gel.
Sahip ayağını bir milim bile oynatırsan düşerim. Çok korkuyorum, oynatma ayağını. Ya benim senin ayağında ne işim var? İndir beni sahip, kenara indir.
Hey Gaffur, seni bulduğum iyi oldu. Şu parmağımı bir koklasana.
Amanın sen ne sürdün bu parmağını? Leş gibi kokuyor. İğrençsin sahip, midemi kaldırdın. Uzaklaş benden.
Sakın bana yaklaşma.
Müjdemi isterim. Ne oldu doktor hanım? Hamilesin Rümeysa. Ekrana bak. Daha ufacık bir bebek. Hayırlı olsun.
Oğlum arada cam varken avlamak kolay. Yiyorsa bahçeye çıksana, gel bir de burada avla. Bakayım buraya gelince sesin çıkacak mı? Hop berber abi, sadece saçlarımı kesmeyecek miydin? Vücut kıllarımdan ne istiyorsun abi?
Vallahi Gaffur Efendi, benim bir şey istediğim yok senin kıllarından. Ama sahibin bayağı rahatsız olmuş. Evi kıl götürüyormuş.
Ulan sahip, gene yaptın yapacağını. Bana sadece saç tıraşı olacaksın demişti. Meğer niyeti farklıymış. Eve gidince sorarım ben ona hesabını.
โอเคครับ ถ่ายไว้ยังหมดตัวแล้วหาว่า
Böyle mi tutacağım sahip? Ya şunu sen tutsan olmuyor mu sahip? Çok ağır bir şey, taşıyamıyorum ben bunu ya.
刚刚好，婆婆水来婆婆。
Ay ekşi bu. Uy. Sahip bu ne, çok iğrenç. Sahip müsait misin? Ya hele şu çikolatayı açamadım. Şunu bana bir açıver sahip. Versene şu havluyu. Banyo yapacağım. Ya sahip bırak şu havluyu, bırak. Bak seni de ısırırım ha. Banyo yapacağım diyorum sana, banyo. Al işte vermedin havluyu, şu halime bak. Sırılsıklam oldum of. Hasta olacağım ya. Bak hala vermiyor. Çıldıracağım. Ulan dondum dondum, hareket edemiyorum. Git getir şu havluyu da kurulanayım hemen. İnsafsız hala. Beyler bu konuşan kedilerin Mart ayına özel ikinci videosu ne kadar da güzelmiş. Hadi videoya bol bol like atalım ki Mart ayı serisinin üçüncü videosu gelsin. Hop. Anam oy başım. Kuşlar dönüyor resmen tepemde.
噔叮噔噔噔叮。
Çocuklar videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
骑上。
Ufaklık, sen de kimsin? Hey yavru kediler, siz de kimsiniz? Ne işiniz var konuşan kediler setinde? Gaffur, Selami, Hulusi, Rümeysa onlar nerede?
Abi biz çocuk oyuncularız. Bazen bebek kedilere de ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden buradayız. Aramızdan birini seçecekler yani.
Hmm, anladım. Size iyi şanslar yavru kediler. Gidiyorum ben, bay bay.
Nyam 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 nyam. E onlar zile basmadı sahip. Sadece zile basanlara yemek vermiyor musun? Verin yemeğimi, zile ben bastım. Oğlum siz basmadınız zile. Alo gençler, kime diyorum? Zil var burada, zil. Oğlum siz yemesenize. Ayda.
Evet çocuklar, şimdi burayı çok dikkatli izleyin. Sizlere kedi tüyünden nasıl şapka yapılır onu göstereceğim. Önce elimize tüyler için tarak alalım. Ve saçımızı tarar gibi kedimizin vücudunu tarayalım. Ve işte kovboy şapkamız hazır. Nasıl ama, güzel oldu mu? Rümeysa, kızım gelir misin buraya, çok acil.
Ne var ne var gene ne? Geldim söyle, ne oldu? Kamera mı bu? Video mu çekeceksin gene? Bıktım ya.
Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru, sebiru hatiku.
Nefes alamıyorum. La çeksene sahip şu elini. La çek. Kocaman elim var, ağzıma soktun. Vallahi ısırırım ha çekmezsen. Delik deşik ederim. Tövbe tövbe. Ne oldu oğlum bu kuyruğa böyle? Dimdik duruyor. Düzelmiyor da ya. Kuyruğum dondu, hareket de ettiremiyorum. Beni mi takip ediyor bu köpek? Hey, ne istiyorsun benden? Neden peşime takıldın ya?
Bugün Gaffur'u barınağa koyduk. Çok sinirli şu an.
Sahip gel buraya, yakalayacağım seni.
Haydi bir yemek yeme oturuşu yapalım Gaffur.
Oturdum sahip. Hazırım. Oo, yemeğim geldi. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Geçenki yemek videomu aşırı mükemmel olmuş. Rümeysa. Aman sahibime çok dikkatli ol. Yavaş yavaş kes. Ha, tamam. Oy anam, biraz daha yavaş sahip. Tamam. Aa, böyle. Ya bu ne? Nasıl bir tırnak makası aldın sen bana? Bu hiç tırnak makasına benzemiyor. Sen benim tırnaklarımı normal makasla mı kesiyorsun sahip? Sigara sağlığa zararlı diye bin kere söyledim. Beni dinlemedin sahip. Şimdi bunu çöpe atam da görsen. Nerede bu çöp kovası ya?